Orhan Bursalı, Cumhuriyet Gazetesi. Güçlü lider Orban ve Erdoğan. Macaristan'da beklenen oldu. Viktor Orban kendisine karşı birleşen 6 partili koalisyonu kolayca yendi. Tartışmalar var. Bu koalisyonun gösterdiği lider uygundu, uygun değildi ama çok daha iyi birisini gösterselerdi Orban kazanacaktı. Evet, Orban otokrata yakın, demokratik hak ve özgürlükleri fazla takmayan, bu açıdan Avrupa Birliği'nden epey dayak yiyen, hatta dışlanan, seçim yasasında değişikliklerle dahası kanıtlanan oy hileleriyle kendisine avantaj sağlayan ve özellikle devlet medyasını tamamen kontrol altına alan, muhalefete neredeyse zerre söz verdirmeyen, seçim konuşmasını günde 9 kez yayımlatan, muhalif basını da kontrol etmeye çalışan ve ülkenin en yaygın izlenen internet gazetesini satın aldıran bir kimse. Bu kadar değil. LGBT başta olmak üzere ayrımcılık ve nefret politikasını yer yer ırkçılık düzeyine vardırıyor, eski Büyük Macaristan ve üstün Macar propagandasıyla gerçekleşmeyeceğini bilse bile seçmenin duygularını okşuyor. Üniversitede cinsiyet ayrımı üzerine araştırmaları yasaklıyor. Yıllık çalışma saatini 250'den 400'e çıkarıyor. Hun, Atilla soyundan geldik, Türklerle akrabayız diyor, dilde Türkçe ile kardeşliği araştırma enstitüsü kuruyor. Göç verdiği için nüfusu arttırma politikası izliyor. Recep Tayyip Erdoğan'dan farklı olarak 3 çocuk yapanlara 30 bin avro ve vergi muafiyeti veriyor. Ekonomide başarılı. Recep Tayyip Erdoğan'la yoğun benzerlikleri var yukarıda saydığım pek çok açıdan. Hukuk, seçim, seçim yasası, yasaları keyfi uygulama, medya kontrolü, tarih. Fakat Orban ekonomi konusunda ülkemizin baş ekonomisti, güçlü lider Recep Tayyip Erdoğan'dan ayrılıyor. Enflasyon Avrupa'ya uyumlu yükseldi. 8.3. Adam başına düşen milli gelir dolar bazında 2010 13.179, 2011 14.224, 2012 12.234, 2017 14.615, 2018 16.730, 2019 16.734 tüm zamanların en yükseği. Bu rakamı Türkiye rüyasında görmedi. 12.000'i bir ara gördük, sonra sürekli aşağıya düştü. Bugün 9.000 civarında. Gelelim Macaristan'daki aylık kazanca. 2002 Şubat'ında 389 dolardan Aralık 2021'e gelindiğinde ortalama 1517 dolardı. 10 milyonun hemen altında bir nüfus, emek verimliliği artıyor, işsizlik %4,5 ve yüksek bir iş gücüne katılım %63. Orta ve Doğu Avrupa'nın en büyük elektronik üreticisi, elektronik imalat ve araştırma, ülkedeki inovasyon ve ekonomik büyümenin ana itici unsurları arasında. Son 20 yıl içinde Macaristan, mobil teknoloji, bilgi güvenliği ve ilgili donanım araştırmaları içinde önemli bir merkez oldu. Ücret eşitliği çok iyi. Gini, yani ülkelerde gelir eşitliğini ölçen katsayı bakımından Macaristan, Avrupa'nın iyilerinden 0,28, güçlü lider Erdoğan politikalarıyla çalışan kesimlerden aldığı sermayeye yüklenip durdu, Türkiye'yi Avrupa'nın en eşitsiz ülkesi yaptı, katsayı bizde 0,44'e yaklaştı. İhracatı aylık 10 ila 12 milyar dolar arasında. Yıllık ortalama 132 milyar dolar. Türkiye'nin 8'de biri nüfusu var. O zaman 8 ile çarparsak 656 milyar ihracata denk gelir tahmini olarak. AKP geçen yıl 230 milyar doları gördü diye bayram etti. Bunu da nasıl bulduk? Ücretleri son derece düşük tutarak, dış ticaret mallarını rekabet edici düzeye yükselterek, çalışanlara ezerek. Dış ticaret dengesi 250 milyon dolar kadar artı veriyor. Avrupa Birliği içinde ama Avrupa Birliği politikalarına bağımlılığı kesin değil, kendine özgü bir ekonomi politikası izliyor. Putin'e destek veriyor, Çin'le özel ilişkileri var, yani dış politikayla Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç sevilmiyor. Güçlü lider gerekli lafları. Bunları niye yazdım? Şu sıralarda Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna arasındaki ilişkilerde ülke için fırsat yaratmasına bakarak ülkemizin ne kadar güçlü lidere ihtiyacı olduğunun kanıtı üzerine güzellemeler yapıyor iktidar kalemleri. Hatta birisi Nobel verilmesini bile önerebiliyor. Her şey had safhada. Güçlü lider ülkeyi ekonomik olarak çökertti ve yoksullaştırdı. Bu kadarı yetmemiş. Son tutamakları da Ukrayna kalmış. Orhan Bursalı, Cumhuriyet Gazetesi.